Etkili, etkilemez olur mu ablam? Markete giriyorsun zaten bir sürü e, yurt dışından gelen meyveler, sebzeler, hani şeyler var. Onlar da neyle geliyor? Türk lirasıyla gelmiyor. Dolarla geliyor. Onlar da yansımaz olur mu? Mesela asgari ücrete zam geliyor. İki katı meyveye sebzeye zam geliyor. O da meyveye sebzeye zam geldiği için insanlar yettiremiyor. Çocuğu var. Bak mesela bir tane bez iki yüz milyon. Adamın aldığı elektrik zaten iki yüz, dört yüz. Bunları hesaplasan zaten asgari ücretle şu anda en kralını çağır yani en kralı geçinemez asgari ücretle bu ülkede.
Dolar dokuz lira olduğundan tabii etkileniyoruz. Niye etkileniyoruz? Aldığımız her şey zaten dolarla olduğu için. Yani o e, buradan zeki arkadaşlara sesleniyorum. Bizim dolarla ne işimiz olan kişilere aldığımız her şey dolar. Telefon, bütün e, eşyalar.
Yansıyor tabii abla. Birçok konuda yansıyor. Ya mesela bir şey alırken falan. Tabii ki abla makarna olmuş dört lira, yağ olmuş seksen lira yani. Bak mesela bak benim de dayım tarımcı. Geçen sene çekirdeğin kilosunu on beş liraya verdi. Bu sene yedi lira. Niye yedi lira? Çünkü yurt dışından almış çekirdeği. Ucuza. Anladınız? Tarım.
Ya dolar düşükken de param yoktu. Şu anda da param yok. <laughs> Ya ikisi de aynı. Ya elimden gelse şu an ben, bana deseler ki Amerika'da çöpçü ol. Ben şu an Amerika'da çöpçü olmaya razıyım.
Tabii ki de etkileniyoruz. Bakın şöyle açıklayacağım. Bunu annem bana verdi. Annem de burada. bir dolar. Bu bana verdiğinde dört beş liraydı. Şimdi dokuz lira oldu. Bir yıl içinde. Bir buçuk veya iki yıl. Bu dokuz lira oldu. Ben de YouTube ben de YouTube üzerinde video üretiyorum ve YouTube'dan para alıyorum. Dolar üzerinde ben memnun değilim. Ve insanlar telefon alıyor. En çok bu konudan bahsedeceğim. İnsanlar telefon alıyor. Aldığı telefonu Türkiye'de üretilmiyor. iPhone mesela. Başka yerden geldiği için dolar üzerinden aldığımız için bu her insanı etkiliyor.
Yani illaki etkiliyor yani bak şey Antep'e gidiyorduk, Antep'e zam gelmiş. Okulun yemekhanesine oraya buraya zam geliyor devamlı. İlla etkiliyor. E, Yani etkilemiyor diyen ya salaktır ya çok affedersin namussuzdur ya da bir şeyden haberi yoktur.
Yani tabii ister istemez etkileniyoruz. Çünkü her şeyi yurt dışından e, aldığımız için düşününce e, her şeyin fiyatı bize de etki ediyor tabii. Öğrenciyim, ya bir sivit olmuş, ya böbreğimizi satsak zor alacağız artık yani düşününce.